Vallahi.
Sizler herkese merhaba. Siyah soğan sos Zona seksen beş mapindeyiz. Ya, chest'te yapı var lan.
Hiç başlamış. Yemin et.
Öldüm.
Gel rotaya gel, rotaya gel, rotaya gel.
Adam bir geçirdi.
Götüne.
İşte dediğim gibi bugün sizler soğanın bekleyin sonra
Aha.
Vallahi videodaydım. Kur'an çarpsın videodaydım.
Mal işte mal ben videoda değilsin demiyorum.
Oğlum biraz sesli konuş lan domuz.
Lan göt.
Lan şiş.
Ne?
Ninen de senin gibi göt veriyor.
Babaannen de senin gibi göt veriyor.
Sen de senin gibi göt veriyor.
Ne? Sen de senin
<laughs> Sen de senin gibi göt veriyor. Sen sen.
beynine sıçayım senin, biri geliyor.
Anam yemin ediyorum ölüyorum. Yemin ediyorum ölüyorum. Yemin.
Ya gelsene rotaya sen. Öldü bak.
Öldüm öldüm öldüm.
Rotaya gelmiyorsun, göte kalkmıyorsun.
Geliyorum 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 geliyorum. Hey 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 hey. Adam peşimde. Öldüm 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 öldüm.
Ya gel, demir zırhım var diyorum sana. Yalancı.
Ne haber? Vallahi adam orada. Gold kılıcım var lan, bana taş kılıç ver.
Ben de tanıdık var. Taş değil. Ben de Kirtulara gideyim.
Ne?
Kirtular. Kirtulara gideceğim kanka ben direkt.
Fark ettin mi? Hemen ölme diye.
Aa demir bot, ben full iron'ım kanka.
Yemin et.
Neredeyse yani demir bot da buldum, demir chest verdim, ha demir kaskıma tek pantolon.
Benim demir pantolonum var, giyeceğim mi?
Giy.
Sana mı vereyim?
Aa buldum full iron.
Ya piç, bana hiçbir şey vermiyor.
Niye vereyim?
Şerefsizsin, niye vereceksin ki zaten?
<laughs> Gapple'ım da var.
Benim de var.
Benim Gapple gazoz ha.
Ha. Oğlum ben ölürüm lan, şu tipe bak ya.
<laughs> Abi. Bak vallahi taş kılıçla sana dalarım.
Demir pantolonuyla demir botunu vermezsen bırakmam.
Bak.
<laughs> Demir pantolon, demir bot. Ya demir pantolonu ver sadece.
Lan siktir git. Git.
Ya sadece demir pantolon.
Hadi gel al.
Bir de demir bot <laughs> lütfen.
Siktir git. Siktir git. <laughs>
Demir kaskını ver lan bari.
Ya normal kask da aynı işte.
Zırhlarımız aynı olsun, eşit olsun.
<laughs>
<laughs> Öldürürüm vallahi öldürürüm.
Al hadi. Görüşürüz.
Kaç boşluk?
Üç buçuk.
Benim de üç buçuk. Ben sana biraz zırhını kırayım. <laughs> What the fuck?
Bak yine senin lafın içine atarım ha.
<laughs> What the fuck?
Ya oğlum.
<laughs> Tamam tamam. Uy uy uy. Lava düştüm. Lan lava düşeceğim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Tamam yeter.
<laughs>
Ya anlamıyorum ben seni.
Sen bana vurdun.
Lan lava uçacağım şimdi, yapma.
Götü kaldı.
Gel gel.
Al sana demir balta. Lan lan lan. Ateş var. <laughs>
Öldüm. Öldüm, yemin ediyorum öldüm. İki kalp. Sakın vurma.
Aa lava düşeceğim.
<laughs>
Lava atacağım seni.
Lan yapma, tamam yeter. Mustafa abi yarım kalp. Sakın vurma, yarım kalp. Sakın vurma.
<laughs> Lan niye aşağı atmıyorsun sen?
<laughs>
Mal ya. Çocukta kıtlık var. <laughs> Abi.
Kimse yok pampa. Kimse.
<laughs> Ben sikim tipi oldu. <laughs> Anne vallahi geçen sefer tabii akşam herhalde bir akşamdı. Dün akşam bir sikinle ilgili çok konuştum ya. <laughs> Anne diyor sen neden öyle sik sik falan konuşuyorsun?
<laughs>
Abi de ne yıl gibi hatta altıma işedim.
Al şerefsize bak, gitmiş Türkiye aç gözlü <laughs> moruk ya.
Za üç eksik.
Ne?
Za üç eksik.
İleride adam var. Valla demir set.
Umurumda değil.
Gel gidelim kesek.
Onun amına koyayım. <laughs>
Gel koş abi, koş bu tarafta. <clears throat> Aa valla ikili timler.
Gel gel geri gel.
Bekle bir çaktırmadan izleyeceğim. Uy aman. Aman ikisi de full set.
Demir pantolon sana demir chestplate, demir chestplate'im var sana gel.
Yosunun tepeye çık. Yosunun tepeye. Çabuk lan. Lan çık ikili tim ikisi de full set. Çık çık çık.
Abi abi vuracaklar abi. Abi gelme abi. Anasını siktim çocuğun.
Kır şuraya, gelemesinler. Kır kır kır. Lan düş.
<laughs>
Öl.
Abi biri daha geldi. Aa biri ondan sonra kaçtı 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 kaç kaç.
Mustafa sen kaç. Kaç kaç kaç.
Arada adam var koş lan arada demir chestplate'im var.
Yosunun tepe. Yosunun tepe.
Koş.
Yosunun tepe.
Koş abi koş.
Allah'tan kırmamışız bir tanesini.
Aynen.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Siktir. Ha siktir ben. Aha. Gel. Gel çabuk gel.
Kır abi hepsini kır, hepsini. <laughs> Gelemesinler.
Abi ne kadar bir şey.
Sakın düşme. <laughs>
<laughs> Dur abi.
Ay ay çok komikti ya.
Aynen çıkamazlar.
Hadi gel.
Gel. Al abi. Canını neşelle.
Oha adam <laughs> prenses olmuş.
<laughs>
Yeni fark ettim. Botun yok mu?
Yok.
Gapple yedim oğlum ben. Benim bir kalp vardı.
Hadi.
<laughs> Aynen. Aman düşüyordum.
<laughs> Anam. Abi vurma abi.
Kapışıyorlar, gel gidelim keseriz.
Abi. Abi vurma.
Team'i ölmüş, gel gidelim kesek.
Abi hayır anlama.
İki kalp gidiyor, dört kalp gidiyor pardon.
Dört kalp oha anasını.
Git kes abi, çabuk çabuk çabuk. Çabuk adamlar ölüyor. Flansete dal.
Gapple yedim.
Aa birini kestim. Sana botum var.
Kesiyorum.
Adı, adamsın. Buz mu?
Lan. Ananı.
<laughs>
Oğlum adam nereye kaçıyor ya kaltak?
Onun varsa bizim de vardır.
Yemin et. <laughs> Lan beni bekle.
Ne ne ne. Ne. Ne.
Lan öleceğim bak öleceğim.
Adam nerede? Adam nerede? Abi yanına gelin.
Adam ölmüş Türkçe.
Dur benim sana sana da botum var.
Ha. Gel abi gel bırak beraber baba. Sen, sen bana bir bot at.
Gel abi al. Al sana demir bot. Ha var mı?
At lan.
Var mı?
Yok bende.
Al attım bak oraya.
Hani.
Ni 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 ni.
Hani lan?
Aşağıda derinde.
Hani?
Attım vallahi attım. İşte.
Lan alma. Yedek kask var mı?
Zincir, zincir o.
Benim bu kask kırılıyor.
Ana benim tekne, teknem gitti.
<laughs> Kaskım, kaskım kırılıyor.
Tekne! Senin mi? Benim de yok ki ya. Sayende kırıldı.
<laughs>
Ni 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 ni.
Koş adamı vuralım çabuk.
Adamın canı hep recellendi.
<laughs>
Polisler geliyor. En ti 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 ti.
Ana botum kırılıyor. Araba. Hayır araba.
Anam çekil.
Abi abi kırıldı.
Benim de kırıldı. Ben yine bir tane daha yapabilirim daha.
Ben de bana bir tane versene odun yapayım.
Dört, dört tane, beş tane gerekli değil mi?
Aa burada da adam botunu kırmış. Üç tane de burada var.
Ya abi.
Al üç tane de burada var.
Bug'da kaldım dur. Abi bir tane vursana bana. Abi ha tamam tamam. Yumruk da bir de vuruyor.
Al.
Oltayla da değil yumruk da.
<laughs>
Abi burada bug var.
İlla oraya mı çıkacak? Allah Allah. Aa gel iler. Oha! İleride kaç kişi kapışıyor gel.
Yemin et ben görmüyorum şu an çünkü.
Ben görüyorum hep.
Ana burada bir sürü zırh varmış ya lan.
Gel.
Aa demir kask var gel.
Gel abi gel. Ortada kapışıyorlar, ortaya gel.
Al.
Bir kişi öldü. Clean up, clean up. İnşallah yanarak ölür.
Gel çekil gel çekil gel çekil gel çekil gel.
Yanarak öl. Yapıl dedi. Dal yine aynı adam ya. Biz niye bu şerefsizi öldürmedik?
Öldüremedik kanka, öldüremedik değil. Neredesin, ben ortadayım.
Ortadayım. Gel.
Ortadayım ben hani.
Kurabiye yap vallahi kurabiye yapalım ya.
Annesin.
La bekle geliyorum ortaya. Adamla bir kapışayım.
Ya abi öleceksin bak gerisi.
Öldüm vallahi öldüm.
Gel.
Mustafa abi, Mustafa abi ortaya geliyorum hızla. Adamı peşime takayım.
Ortadasın, ortadayım.
Adamı peşime taktım gel gel. Gel gel.
Mustafa abi lan <laughs> arkandayım.
Hangisi?
Sıçtım ağzına. Abi.
Siktiğimin çocuğu.
Vurdum uçuruyor lan bu.
Vurdum ben de ona.
Sıçıyorum ben ağzına. Ben yemek yiyeyim canım benim.
Abi onu busladım ben. Pice bak, pice bak, pice bak. Boz mi? Boz mi?
Nasıl bu tutabilirim ben Allah aşkına? Aha.
Lan
Aha. Aha açı yapayım.
Lan mal. Anam okladı piç.
Vallahi yakınındayım adamın.
Faruk aşağı atladı.
Allah. Oğlum gerizekalı lan bu herif. Dünya kadar can kaybetti.
Canına kötü.
Aa sıkıştırdım. Sıçtı, sıçtı.
Koş kanka koş.
Kaçıyor, kaçıyor.
Ben diğer taraftan sıkıştırıyorum.
O abi vurdum uçuruyor, bu ne ya?
Öldün mü?
Yo.
Öldürdün mü?
Öl ölüyorum galiba. Sıçtım ağzına. Ölüyorum, ölüyorum. Abi adamın canı çok az, bayağı az.
Öldün mü?
Lan neredesin?
Ha dur, adamın önünü kesiyor. Ananı satayım, adam çok iyi yaptı bak.
Hadi.
Ya Faruk niye vurdun ona?
<laughs> Lan kılıç. Abi ne kadar canı varmış lan bunun.
Regen. Bence Regen çünkü. Dur.
Yapıl iki tane yedi Gapple.
Pice bak ya. Vuruyorum ama buraya yok. Lagdan donuyor.
Öldürmeliyiz, o bize ditmeşte
Sen benim zırhımın hepsini kırdın amına koyayım.
<laughs>
Abi yürüyerek bir şey yiyor.
Yemin et. Hack olmasın.
Göçük ben şu an parçacıkları parçacıkları kapalı ama görmüyorum.
Abi keşke dönseydi oradan ya. Açıyı yapmıştım. Ulan niye sen ortada beklemedin?
Sen dedin gel geri zekalı.
<laughs> Abi aa, aşağıda kapışma var.
Ya boş ver, sikerim, ben bunu öldürmek istiyorum.
Aa aşağıdakilerin zırhı da bayağı kötü, bayağı.
Umurumda değil. O zaman bayağı kötü olarak kalsınlar gel.
Aynen, o yüzden biz onları dalmalıyız. Ve teamler.
Ya bunun canı recelenirse çok iyi oynuyor bak bu.
Yok lan kötü oynuyor. Rekt attım herife çok feci. Sadece Gapple yediği için bana iki tane vurdu. Ben de onu taktik yapıp peşime taktım.
Aa, öldürdüm.
Aa reis kral. Video çıktı abi, hemen bunu atacağım. Lan bir şey at bana, bir demir kılıç falan at, demir kılıç çabuk.
Al attım ben.
Hani.
Abi sen benim tüm zırhımı parçalamışsın abi.
<laughs> Benimki param var. Lan yemek at, hiç yemeğim yok.
Yemin et benden on tane tutar var. Ananı sikeyim. Ya geç çekil.
Ya yemek atsana.
Anam. Sıçtı.
Ya abi sadece kurabiyem var dört tane. Abi şey full iron'luya dal, full iron'luya, diğerine sonra dalarız. Teamler lan bunlar.
Böyle düşmanlar. Abi kesiyor beni. Kesiyor beni oha.
Kokluyor piçe bak piçe.
Ne oluyor lan? Lan lagda kaldım. Mustafa abi.
Geç çekil geç çekil.
Takıldım orada ya.
Abi arkadan vuruyor piç. Vurdu. Ölüyor.
Oha ne oluyor? Lan ne oluyor?
Bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp.
Öl öldüm gel. Gel gel gel.
Okum da bitti. Bir buçuk kalp.
Sıçtım onun ağzına.
Öldürdüm.
Diğerini de öldürüyorum.
Diğerini ben kestim.
Helal.
Öldürme beni.
Bekle abi V S ilk canım rejenlensin. Allah'tan video çıktı abi ya.
Kasıyor be abi.
Abi! Abi yirmi F P S. Yemin ederim yirmi F P S.
Benim de.
Abi ne yapacağım ben? Ya oynayamam ki.
Ben, ben, benim de, benim de.
Senin de mi?
Hı hı.
Nasıl?
Benim de yirmi F P S.
Harbi mi?
Vallahi.
Abi.
yirmi beşte niye böyle kasıyor?
Gitmiyor lan. Çok kasıyor.
on beş F P S.
Lan çok kasıyor.
Faruk benim de kasıyor.
Drop yiyorum abi.
on F P S şu an. otuz, aa, on üç.
Baştan söyleyeyim, box spam yapmak yok.
Fazla okum yok ki.
Kaç tane?
on.
Ha, tamam benim de on yedi. Hazır mısın?
Hazırım. Aa dur canım rejelensin.
Kaç canın ki?
dört eksik.
dört mü eksik?
Hı.
Çabuk abi ya. Bir dakika var. Neyse bir dakika varmış.
İyi video çıktı kanka ama geç başlaması kötü ya.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hı hı. Yo yo değilim, iki kalp eksik.
Bekle çak, çakmak. Çakmak yapmalıyım. Abi flint atsana, çakmak yapayım.
Ha sonda bir tane varmış şansı.
Flint atsana.
Attım bakalım. De, kılıç demir, demir kılıcım var.
Benim de var. Hazır mısın?
Bekle. Son yemeğimi hazırım.
üç, iki, bir, go.
Bir. Go.
Lan. Abi direkt kılıç gel ya. Gel direkt kılıç. elli saniye sonra bitiyor. Abi olta gitmiyor adam akıllı. Lag de var bir yandan. Drop da yiyorsun. Lan ne oluyor?
Vuramıyorum ben sana.
Abi kılıç bug oldu. Kılıç bug oldu.
Ben sana vuramıyorum. Bak vuramıyorum hala. Hala vuramıyorum.
Lan abi F P S çok feci düşüyor. Jitter zamanı.
Öldük. Ana! İkimiz de öldük lan.
Nasıl?
İkimiz de öldük. Sen ölmedin mi? Ha yok ölmemişsin.
Ölmedim.
Ben zannettim sen de öldün. İki tane şimşek çarptı.
Keşke ikimiz de ölsek. Neyse bitirelim hadi.
Bitti kanka.
Ben sizi like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.